Selamlar arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tung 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 Sahur ve diğer brain rotlarla birlikte bir orkestra oluşturuyoruz ve kendi koromuzu kurup şarkı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle göstereyim. Tek tek brain rotları alacağız arkadaşlar, yetiştireceğiz ve onlarla bir orkestra kuracağız ve onlara şarkı söyleyeceğiz. Şimdi şarkıyı size dinletiyorum. Bakın, patapim bır bır patapim udin din dun. Duyuyor musunuz? Arkadaşlar biz de bu şekilde brain rotlarımızı yetiştireceğiz ve hep birlikte bir orkestra kuracağız. Hatta şurada kocaman bir orkestra var. Oradaki şarkı çok iyidir muhtemelen. Ve her brain rot'un bir şarkı sözü var arkadaşlar. Şöyle gelelim şuraya. Duyuyor musunuz? Ve biz de bu şekilde geliştireceğiz kendimizi ve kendi brain rot şarkımızı oluşturacağız arkadaşlar. Bakalım bizim brain rot şarkımız nasıl olacak burada, ben merak ediyorum. Hemen şöyle kendi üssümüze doğru gidiyoruz. Bizim arazimiz burası. Bizim sadece tung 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 sahurlarımız ve cappuccino'larımız var arkadaşlar. Şöyle bir tane Odin Dindun var. Bakın, duyuyor musunuz? Bizim şarkımız şu anda bu arkadaşlar. Ve birazdan bir sürü brain rot daha alarak şarkımızı geliştireceğiz. O yüzden yapmamız gereken hemen şuradan yumurta almak. Buradan nadir yumurta diyor. Yumurta alıyoruz. Basit yumurta, nadir yumurta. Yumurtaları ekeceğiz. Yumurtalardan brain rotlar çıkıyor arkadaşlar. Ve brain rotlar şarkı söylüyorlar. Hemen şöyle ekelim. Bakalım şarkımız nasıl olacak. Buradan bir tane nadir yumurta alalım. Şuradan da alalım. Bu arada en iyi şarkıyı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle şunu da ekelim. Şunu da ekelim. Bu arada nadir yumurtalarımızı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Bu ne lan? Tuzluk çıktı. Tuzluk gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Şunları da açalım hemen. Üçünü de açıyoruz. Bakalım. Kukla çıktı. Yani bu neydi arkadaşlar? Bu, bu neydi? Aa, bunlar geldi bir de. Bakalım şarkımız nasıl? Tung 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 falan diyor. Bu arada arkadaşlar burada yüz binlik, beş yüzlük, yüzlük, iki bin beş yüzlük, bir milyonluk falan bir sürü yumurtalar var. Bu yumurtaları alacağız arkadaşlar. Ve en güçlü yumurtayı almaya çalışacağız. Epik yumurta geldi, hemen alalım. Başka ne var? Nadir yumurta diyor. Nadir yumurta da bir tane alalım. Tarlamızda bu arada yer kalmıyor. Birazdan tarlamızı da genişleteceğiz arkadaşlar bu arada. Şöyle ekelim. Hemen şunu açıyoruz. Umarım yeni bir not gelir. Umarım yeni bir not gelir. Umarım yeni gelir gelir. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için ve ee, birlikte ekiple birlikte oynayacağımız oyunlar için videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenin ve hangi oyunları oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. O oyunları oynayalım. Hemen şöyle paralarımızı topluyoruz bu arada. Topla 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 topla. Şöyle topluyoruz. Ve en güzel yumurtayı açıyorum. iki bin beş yüzlük en güzel yumurtamızı açtık. Ne çıkacak? Büyük tuzluk çıktı ya. Yeni bir brain rot gelsin. Şöyle büyük, güzel, lirili larila falan gelse, bır bır patapim falan gelse. Bu arada arkadaşlar şu anda on bin dolarımız var. Hemen bir tane nadir yumurta aldık. Yumurta geldiğinde buradan alacağız bu arada arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya koyuyorum. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza gelmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey Yorumlar kısmında başa sabitlenen linkten Discord sunucuma katılabilirsiniz. Ve benimle birlikte Roblox oynama şansını elde edebilirsiniz. Birlikte oynarız ve birlikte video çekeriz arkadaşlar. Hemen şöyle topluyorum, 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 topluyorum. Şöyle güzel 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 güzel. Şarkımız gelişmeye başladı. Tung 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 tung. iki bin beş yüzlük epik yumurtadan bir tane daha alıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Yumurtalar bayağı bir gelişmeye başladı arkadaşlar. Şu diğerlerini satacağım birazdan. Mesela şunları alıyorum arkadaşlar buradan. Arazimizi genişletelim şöyle. on iki bin diyor. Hayır, on iki binimiz yok. Şunların üstüne tıklayacağız. Bunları alıyorum arkadaşlar. Bunlardan çok fazla var zaten. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Şunu da almayalım. Tamam, şöyle topladık. Şu nadir yumurtaları bir açalım o zaman hazırsak. Şunu açtım. Şunu da açtım. Şempanze geldi. Yani şimpanzini bananini geldi. Aa, bu kim lan? Adam bana yumurta getirmiş. Kardeşim teşekkür ederim. Bana yumurta hediye ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sağ ol. Bize yumurta ediyordu arkadaşlar, görüyor musunuz? Vallahi adamın dibisin kardeşim ya. Şöyle yumurtalarımızı koyalım. Bu yumurtaları bize... Aa, bu ne lan? Bir dakika, elli saniye kaldı. elli saniye sonra da bu. Arkadaşımız geldi, bize yumurtalar hediye etti. Yumurtaları şöyle koyacağız. Bu arada şu tung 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 soruları da şuradan alalım. Çünkü bunlar ezik yani. Çok az ses çıkartıyorlar. Şunu şuradan aldık. Şunu da aldık. Boneka ambala bu. Şarkımız gelişecek arkadaşlar. Bu yumurtaların geldiği çok iyi oldu. Şimdi şunları da şöyle on altı bin liramız oldu bu arada arkadaşlar. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Bir tane daha yumurtamız var. Şunu şuraya yerleştirsek oldu. Bunları satabiliyor muyuz arkadaşlar? Bunları satabiliyor muyuz? Satabiliyor muyuz? Satabiliyor muyuz? Bunları ne yapacağız bilmiyorum. Ama şuradan biraz daha yumurta satın almamız gerekiyor ve şurayı genişletelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şurayı beş yüz aldık. Şurayı da aldık. Şurayı da aldık. Bayağı bir geliştirdik tarlamızı. Şu yumurtaları açalım. Bakalım yeni nadir brain rotlar gelecek mi? Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Boneka falan geldi. Yeni çıkmadı. Yeni brain rot lazım. Şimpanzi, altın şimpanzini geldi arkadaşlar. Bu bayağı bir para veriyor. Şöyle toplayalım, toplayalım, toplayalım abi. Harbiden milyonluk, milyonluk olduk. Şunu da açıyoruz. Şarkımız güzel. Tung. Duyuyor musunuz? Tralalero geldi. Tamamdır. Orkestramıza yeni şarkı geldi. Hemen bu arada arkadaşlar müziğin sesini açacağım bir saniye. Bu arada alev yumurtamız geldi. Alev yumurtamızı da hemen şöyle yerleştiriyoruz. Bunun içinden var ya dehşet bir şey çıkacak bu arada arkadaşlar. Şöyle toplayalım, toplayalım, toplayalım. Şarkımız güzelleşmeye başlıyor gitgide. Şunu da şuradan aldık. Şunu da aldık. Bu alev yumurtasının içinden acaba ne çıkacak arkadaşlar? Çok merak ediyoruz. Şurada neler var abi? Yeni yumurtalar gelmiyor mu ya? Abi kırk bin dolarımız oldu. Arazimizi biraz daha genişleteceğiz biraz sonra. Şurayı şöyle açalım. beş yüz dolar. Şurayı da açalım. yedi bin beş yüz. Şurayı geniştirelim. Tarlamız bayağı bir büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurayı genişlettik. yedi bin beş yüz. Hadi genişletelim burayı da. dört dakika diyor arkadaşlar. beş dakika sonra açılacakmış bu. Şunu da aldık. Vallahi tarlamız bayağı bir büyüdü. Biz en iyisi şuradan epik yumurta alalım. yirmi beş bine epik yumurta aldık arkadaşlar. En pahalı yumurtalardan bir tanesini aldık. Bakalım bu yumurtadan ne çıkacak? otuz saniye sonra açılacak arkadaşlar. Alev yumurtamız beş dakika sonra açılacak. Bu arkadaşımız da Haydar Baba Pro. Bize yardım ediyor adamın dibi. Oğlum o bizimki değil mi lan? Bizim şeyimizi mi çalıyor bu? Ne yapıyor?
Allah Allah. Oğlum benim şimpanzinim vardı. Bizim şimpanzinimizi çaldı ya. Dur bak. Çalabiliyor muyuz arkadaşlar öyle? Dur bak şöyle. Yo. Abi o bizimkini nasıl çaldı ya? Adamıza geldik. Bu arada şu kullanmadığımız brain rotları satacağız bu arada arkadaşlar şuradan. Sat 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 sat. Sat. Tümünü satıyoruz arkadaşlar. Ve tümünü sattık. Şu anda bayağı bir paramız oldu. doksan binimiz oldu. Hemen adamıza gidelim şöyle. Bu arada yumurtalarımız açılıyor. Şunu açalım. Şunu da açalım. Ne çıkacak? Oo, garam çıktı. Garam ne ya? Garam çıktı. Şu ateş yumurtası birazdan açılacak. Ateş yumurtasının içinden efsanevi dehşetül vahşet bir brain rot çıkacağı için arkadaşlar. Onu bekliyoruz. O çünkü açılması beş dakika sürüyor. Şunu da açtık. Şuraya yeni yumurtamızı ekleyelim. Süper abi. Bu arada bende az önce şey vardı arkadaşlar. Şimpanzini vardı. Şimpanziniler gitti. Nereye gitti? Çaldılar mı? Göremedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Şimpanzini vardı ya bizde. Oo, alev yumurtası yüz bin dolar. yüz binlik yumurtamız birazdan açılacak bu arada bizim. üç dakikası kaldı. Sabrediyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Bunu da toplayalım. otuz dört saniyesi kalmış. Kocaman. Oo abi bu bayağı bir para veriyor yalnız ha. Bu mavi olan bayağı bir para veriyor. Bu arada kırk beş binlik yumurta geldi. Onu da satın alalım. Onu da hemen şuraya koyuyoruz. Tamam. Bakalım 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 bakalım. Abi pahalı bir yumurta almak istiyorum açıkçası. Pahalı harika bir yumurta almak istiyorum. Çünkü adamların adalarına bir bakalım. Bizim yumurtamız açılana kadar biz adamların adalarına bir bakalım arkadaşlar. Valla adamın şarkısına bak. Diyor musunuz? Bır bır patapim var. Tralala tralala var. Üstünde şey var. Bak adamlar ne diyor? Hello. Aa bu arada arkadaşlar az önce galiba takas yaptık biz o adam. Takas isteği gönderdi, kabul ettik. Vallahi neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle gidiyoruz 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 gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bakalım yumurtamız. Ha bu yumurtamız on altı saniye. Bu yumurtamız açılmış. Hemen açalım bakalım ne çıkacak. Açtık. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Oo, Trippi Troppi geldi. Şarkımız güzelleşiyor. Duyuyor musunuz? Boneka. Arkadaşlar şarkımız güzelleşiyor. Şöyle toplayalım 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 toplayalım. yüz altmış üç binimiz oldu. Bunu da açıyoruz. Buradan da güzel bir şey var hadi. Uuu Ramar ya. Bizde zaten Ramar vardı. Altın Ramar. Şunu toplayalım. Bir dakika sonra da altın ateş yumurtamız açılacak. Ateş yumurtasından inanılmaz bir şey çıkacak arkadaşlar burada. Beklemede kalın. Ateş yumurtasının sadece bir dakika kaldı. elli dokuz saniye. Açtığımızda var ya öyle bir şey çıkacak ki. Şöyle toplayalım. iki yüz bin dolara yakın paramız oldu. Hemen bir tane yumurta alıyorum. Başka güzel yumurtalar yok mu abi? yüz binlik bir yumurta gelse de alsak. Şunu da yumurtamızı da hemen şuraya koyalım. O da açılmaya başlasın. En pahalı yumurtaları almaya çalışacağız. bir milyonluk yumurta vardı az önce gördüğünüz gibi. Ha yüz binlik yumurta geldi, ateş yumurtası. Onu alıyorum. yüz binlik yumurtamızı şuraya koyduk. beş dakikası var onun da. Onu da bekleriz. Sıkıntı yok. Şunu alalım abi. Epik yumurta. Elimizde olmayan bir sürü brain rot var. Onları yapmaya çalışacağız ve şarkımızı güzelleştirmeye çalışacağız. yirmi saniye sonra ateş yumurtaları açılıyor. Bunun içinden dehşet bir şey çıkacak abi. Dehşet var ya, o kadar iyi bir şey çıkacak ki. Vallahi ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Acaba ne çıkacak? Yani bir de kötü bir şey çıkarsa yani sıkıntı yani. beş dakikadır bekliyoruz kardeşim. Oo, alev yumurtaları gelmeye başladı. yüz binlik ate- alev yumurtasını alıyoruz. Ne oluyor lan? Adam geldi, bizim Tralalero getirdi bir tane. Tralalero veriyor. Adamsın kardeşim ya. Adamsın ya. Trippi Troppi veriyor. Teşekkür ederiz kardeşim. Trippi Troppi. Ve ateş yumurtamız açılıyor arkadaşlar. Hazır mıyız?
Ateş yumurtamızı açıyorum. beş dakika bekledik. O kadar bekledik. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Açtık. Oo, Lirili Larila geldi arkadaşlar. Lirili Larila geldi. Biraz küçük biraz aslında. Biraz küçük. Bu daha büyük olması gerekiyor ama olsun. Ateş yumurtamızın içinden Lirili Larila çıktı. Şarkımızı bir dinleyelim. Güzel. Güzel abi güzel. Güzel abi güzel. Güzel şarkı geldi. Şarkımız bayağı bir güzelleşiyor. Gitgide güzelleşiyor yani. Şunları şöyle topla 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 paraları topla. Abi bütün paraları yumurtaya harcadık resmen. Bütün paralarla ateş yumurtası aldık bir sürü. Bunun beş dakikası var. Bunun üç dakikası var. Biz bu sırada yine ateş yumurtası geliyor ama tabii ki bizim buna paramız yetmiyor. Şu ezik yumurtalarla devam edeceğiz. Şunu şöyle koyacağız. Bu arada şu ezikleri artık alalım şuradan. Çünkü bunları satacağız arkadaşlar. Bu ezikleri satacağız. Bir tane kalsa yeter bundan herhalde. Değil mi? Bu arada bize tung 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 sahur kalmamış hiç ya. Bir tane ezik yumurta alacağım. Tung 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 sahur gelsin. Şu ezik yumurtadan ver abi. Şu ezik yumurtadan alalım çünkü tung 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 sahurun sesi gelmiyor. Yani şarkıda tung eksik. Altın epik yumurta geldi. Onu da alalım abi, hemen şöyle aldık. Şunu açalım, bir tung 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 sahur gelsin oradan. Tung tung gelmedi ya. Ne diyor? Abi video mu? Evet. Arkadaşlar bu arada takipçimiz geldi videomuza. Hoş geldin kardeşim. Vadde elli bir otuz bir. Siz de videolara gelmek için arkadaşlar beni eklemeyi unutmayın. Abi sana yumurta vereyim diyor. Oo adamsın. Brain not ver bana. Brain not. Brain not ver. Brain not. Abi şunu da açıyoruz. Şöyle toplayalım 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 arkadaşlar. Paramız yine artmaya başladı bu arada. Takipçimiz geldi. Hemen gidelim takipçimizden bir tane brain not alacağız arkadaşlar. Takipçimiz bize brain not hediye edecek. Bakalım. Nerede üssü? Nerede üssü? Yani şurada. Vadde'nin üstüne. Uuu arkadaşlar bayağı bir güzel şeyleri var yani. Bana ne ver biliyor musun? Tamam, en iyisini vermesin ya. En iyisini almayalım şimdi. Adamın en iyi brain notunu almayalım. Onu mu vereceksin? Onu mu vereceksin abi? Hangisi? Bunu bana verdi arkadaşlar. Şöyle kabul ediyoruz. Sağ ol King, adamsın. Abi vallahi adamın dibi ya arkadaşlar. Görüyorsunuz bana bır bır patapim verdi. Kocaman bır bır patapim verdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bır bır patapim. Hemen gidiyoruz. Bır bır patapimimizi üstümüze yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim hızlıca, gidelim gidelim gidelim. Lan ne oluyor? Ha, şuraya şöyle yerleştirdik abi. Güzel oldu ya bır bır patapimimiz. Bizde bır bır patapim yoktu zaten. Şöyle toplayalım paraları da, topla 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 topla. on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Bunun kaç dakikası kaldı? bir dakikası kaldı. bir dakika sonra da ateş yumurtalarımızı açacağız. Bakalım ateş yumurtalarımızdan ne çıkacak? Şöyle topla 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 topla. Vallahi şarkımız bayağı bir güzelleşti arkadaşlar. En sonunda da bu e, videonun sonunda beni arkadaş ekleyenlerden bir tanesine buradaki tüm brain notları hediye edeceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken beni oyundan eklemek ve oyunda yanıma gelirseniz bunların hepsini size hediye edebilirim. Görüyorsunuz bır bır patapim var, işte ateş yumurtaları var, bir sürü şey var elmastan falan filan. Bunları size hediye edebilirim arkadaşlar. O yüzden beni oyundan eklemeyi unutmayın. Bu arada iki yüz otuz bin dolar paramız birikmiş. Bence biraz adamımızı geliştirelim. Ne diyorsunuz?
Şurayı şuradan bir dakika. Şurayı bir genişletelim abi. on iki bin verdik. Burayı da yirmi bin. Şöyle bir genişletelim. Şurayı da genişletiyoruz. Şurayı da genişlettik. Tamamdır abi. Şimdi yumurtaların açılmasına çok az kaldı. Yumurtaların içinden ne çıkacak onu merak ediyoruz. Ve yumurtalar büyük ihtimal çok güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle toplayalım toplayalım şurayı da. Şurayı da biraz genişletelim. Ne de olsa paramız çok. Şöyle topluyoruz. Topla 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 topla. Açıyorum bir saniye. Yumurtayı açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi yumurtamızı açıyoruz. Bu ne abi ya? Kaç param var demiş. Ee, iki yüz bin. iki yüz bin dolar var. İstediğini al. Gel diyor. Gelelim bakalım nereye gidiyoruz arkadaşlar. Takipçimizi takip ediyoruz. Gel diyor. Geldik. Buradan ne alacağız? Geldik abi. Param buraya geldi. Adaya bas. Adaya. Nasıl yani? Anlamadım abi. Ne yapıyoruz şimdi? Anlamadım ki. Geldik. E. Oo abi bu ne? Boombox alacağız. Anladım. Aldım. Abi şimdi hoparlörü aldık. Hoparlörle harika şarkı çalacağız şimdi. İzleyin arkadaşlar. Gelin bakalım. Şöyle hoparlörümüzü koyacağız. Hazır mıyız? Hoparlörümüzü koyduk. Görüyor musunuz arkadaşlar? on numara. Ve bize hediye ediyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Haydar Baba Pro adamın nevisin. Bu arada yeni yumurtamızı açıyoruz. Alev yumurtamızı açıyoruz. Ve ya abi hep bu geliyor. Hep bu geliyor ya. Başka bir şey gelmiyor mu kardeşim? Güzel bir şeyler ya. Şans yeri üç yüz K'lık daha fazla veriyor. Ha, bu hoparlör şans veriyor. Harika abi, süper, harika, güzel. O zaman birazdan üç yüz K'mız olacak. üç yüz K'lık hoparlörü de alırız yani, sıkıntı yok. Şöyle toparlayalım, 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 toparlayalım. üç yüz K'ya çok az kaldı arkadaşlar bu arada. Paramız biriksin ve biraz sonra gidip üç yüz K'lık yumurta alacağız arkadaşlar. Yani yumurta diyorum, hoparlör alacağız. Şunları şöyle ekleyelim yumurtalarımızı. Tarlamızı görüyorsunuz, kocaman oldu yani, az önce bu kadar yoktu. Şimdi üç yüz bin dolarımız oldu. üç yüz bin dolara gidiyoruz ve mağazadan şey alacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? üç yüz K'lık hoparlör alacağız. Bakalım üç yüz K'lık hoparlör nasılmış. Kristal Boombox alıyoruz. Hazır mıyız? Aldık abi. Bakın Kristal Boombox. Hemen adamıza yerleştireceğiz onu. Bakalım nasıl çalacak. Hemen şöyle geldi. Kristal Boombox. Şuraya koyuyorum. Yo, buraya koyamıyoruz. Şuraya koyduk. Uuu abi görüyor musunuz hoparlörümüzü? Güm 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 güm. Vallahi süper oldu. Şöyle toplayalım. Bütün parayı da buna vermiş olduk bu arada arkadaşlar. Ve ee, sanırım bu videoluk yeter. Bu videonun devamını istiyor musunuz bu serinin? Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazın. İstemiyorsanız yorumlara yazmayın. Devamı gelmez. Başka oyun oynarız. Bu arada e, hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz yorumlara yazın. Çünkü arkadaşlar Roblox'ta biliyorsunuz ki Roblox'ta bir sürü oyun var. Hangisini oynayalım yani? Hangisini seviyorsunuz bilmiyorum. Onu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın sakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.